Merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle ne yapıyoruz? FIFA kariyerimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Rakibimiz Beşiktaş gördüğünüz gibi. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca bir de yorum yazıp paylaşırsanız da destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Bu arada Kerem attı onu. Sabır. Muleka. Davinson. Davinson. Davinson bir şekilde o topu çıkardı oradan. Zaha. O mükemmel. Kerem Aktürkoğlu'ndan. Son anda defans. Taç bizim. Hiç koşmaya gerek yok. Taç bizim. Yorulmayın boşuna. Hop Kerem. Aradan çıktı orada, bir şeyler yaptı Kerem. Kerem. Yanalar. Rakiplerini zora soktu orada Kerem ama maalesef. Angelino orada müdahale etmek istedi, olmadı. Gedson. Şık bir pas. Enkudu. Enkudu. Hacı Ahmetoviç. O da yanağlara takılıyor. Direğe mi vurdu lan yoksa, yanlış görmüş olabilirim. Hızlı başladı. Derbi. Kötü pas. Sacha Boey bugün gününde değil. Onu anlamış olduk. Abubakar MUSLERA. Çok boş kaldı orada Abubakar ama son anda MUSLERA. Enkudu bu arada MUSLERA. Torreira, Aktürkoğlu, İCARDİ, Kerem. Kötü pas. O nasıl ara pası ya? Hop, Davinson. MUSLERA. Ne oluyor? Abubakar. Özür diliyorum Muleka. Orada baskıyı yapan isim. Ulan pas ver demiştim ama sen bilirsin yani, vermedin. Muleka. Hop. Davinson. Hocam hiçbir şey yok. Ağlama oyna. Kerem Demirbay. Hızlı çıkalım. Ziyech. Angelino. Çok iyi. Kerem. Aradan İCARDİ bıraktı. Zaha. Boş kale. 1-0. Dakika 26. Galatasaray'ımız öne geçiyor.
Çok ince bir davranış İcardi'den. Mert önündeydi. Vurabilirdi. Aşırtabilirdi ama vurmadı. Zaha'ya attırdı golü. Hem garanti olsun dedi hem de Zaha da gol atsın dedi. Hop Abubakar. Vurdu mu? Ne oldu lan? MUSLERA diyecektim. MUSLERA dokunamadı. Gol sandım bir anda. Avuta çıktı Allah'tan. Torreira. Torreira. Bir dakika. Evet ha bak yorgun Torreira. Diyorum bunlar niye bu kadar kötü? Yorgunlar. Vuruş MUSLERA. Hacı Ahmetoviç. Ziyech indirdi. Montero. Francis miydi ilk adı Montero'nun? Abdülkerim. İCARDİ iki kişinin arasından çıktı. Kerem Demirbay. Angelino, Kerem Demirbay, Angelino. Kerem. Ulan diyecektim tam gıdımla offside olabilir ama olmaya da bilir, offside'miş. Bu arada kafayla karşıladık. İCARDİ son anda birazcık daha yönünü değiştirebilseydi İCARDİ kayarken o top bizdeydi aslında. Ben hayatımda böyle güzel gol yemedim. Bu golü Muleka attı. Evet, Jackson Muleka gerçek hayatta 40 yıl uğraşsa atamayacağı golü geldi bize oyunda attı. Kerem Aktürkoğlu. Ziyech. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Manyak bir çalım makinesi ama Icardi'nin yaptığı hareket sinir bozucuydu gerçekten. Tutacağım mı? MUSLERA, MUSLERA. Çok güzel. Şimdi hızlı çıkalım çocuklar. Ama benim pasım ona değildi. Aradandı yani. Hop Abubakar aldık mı? MUSLERA. Orada elde olabilirdi zaten. Tam görmedim ama ilk yarı 1-1. İkinci yarıda değişiklik yok. İki takımda da. Oo. Çok iyi girdi araya da. Tamam Davinson. Abdülkerim iyi bir uzun top. Ziyech. Ama takımımız bugün öne çıkmakta zorlanıyor. Hop Davinson mu? MUSLERA. Ne oldu orada, bir şeyler oldu. Out galiba. Yok, kornermiş. Çarptı sandım Beşiktaşlı oyuncuya.
Ziyech. Kevin Prince Nkoudou. Son anda Davinson. Ziyech. Angelino çok iyi. Ona değildi. Kerem Demirbay. Yapma. Muleka iyi pas. Abubakar Abdülkerim diyecektim. Hop Sacha Boey. Davinson iyi çalımladı. Boy. Zaha. Kerem. Aradan offside yok. Mauro. Lan direkt. Ben gol diyecektim tam. Kerem Demirbay faul. Ziyech iyiydi. Mauro Icardi. Angelino. İçeri toplaşın oğlum. İçeri toplaşsanıza. Kerem dönemedi. Hocam penaltı var mı? Yok. Kim bu? Nkoudou. Güzel top bizde. Davinson. Evet mükemmel. Davinson. Helal olsun. Hatayı telafi ediyor. Zaha koş. Zaha koş. Ulan. Ben kaymasını istedim aslında yetişemeyecek diye ama son anda yetişti. Gitti orta açtı herif. İCARDİ. Ziyech. Şık pas. Angelino. Orta ama kimse yok orada. Sacha Boey geride kaldı rakibinden. Bayağı geride kaldı. Nathan Redmond son anda Sacha Boey. Bir vuruş ama maalesef. Şimdi başladık hızlı bir şekilde Kerem. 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 İyi gitti Kerem. Masuaku'yu geçti. Ulan dur, heyecandan konuşamıyorum. Kerem. MERTENS. No offside. Boey. Oliveira. Tete. Geriye dön. Angelino. Güzel. Tete. Oliveira vur. Çık lan. Halil ya çıksana ya. Orada baskı var. Masuaku ikisini de geçti. Aradan pas başarılı. Hop Davinson. Tete. Torreira Tete. MERTENS çok zayıf.
Salih. Davinson. İyiydi. Tete. Oliveira. Torreira. MERTENS. Angelino. Hadi bomboş. Torreira vur artık be. Mertens'miş lan. İkisinin de boyu küçük ya, karıştırdım. Torreira sandım. Ve gol. 2-2. Dakika 88'di sanıyorum. Bakalım. Evet. Dakika 88 MERTENS. Beraberliği getiriyor Vodafone Arena'da. Beşiktaş bastıracak. Hop Davinson inanılmaz. Artı 1 verildi. Kerem, Halil, MERTENS, Kerem Mertens'e. Gitti MERTENS. MERTENS. Bıraktı vuruş. Korner. Hocam korner. Hocam alo. Heh tamam. Kerem. MERTENS. Oliveira. Bir vuruş Abdülkerim olmadı. Penaltı mı? Orada bir el mel dedi, bir şey dedi. Biz yaptık o zaman dedi. 2-2. Yani yenilmekten iyidir. Yapacak bir şey yok. Vodafone Park'tayız. Kolay değil. Keşke yenseydik. Keşke orada TT'ye verseydi. Ben TT'yi kastetmiştim o korner pozisyonunda. Ama gitti Abdülkerim'e verdi. Geri alıp izleyin. Bu arada şöyle gençlerimiz de var. Metin Demir bizden uzak dur. Ama hiçbiri Galatasaray seviyesinde değil. Bu arada geri kalan maçları geçeceğim. Ve sezon sonuna simüle edeceğim. Çünkü çok da önemli maçlar değil açıkçası. Kupa finalini oynarız belki. 3-1 tamam. Yenelim. 3-1'de Antalya'ya karşı bir sonuç aldık. Çok çok güzel oldu bu. Abi siz benden ne istiyorsunuz ya? 1-1 maalesef. Ankara Gücü. 2-1. Ümraniye'ye yenilmeyelim. 3-1. Başakşehir. Ziraat Türkiye Kupası'nı alalım. Oynayalım hatta. Bir sonraki bölüm geçeriz sezon sonuna. Bir dakika. Ziraat Türkiye Kupası'nda neredeyiz?
Final. Evet final. Ziraat Türkiye Kupası final. Kazanan kupayı alıyor. Final yazıyordu. Umarım yanlışlık yoktur. Şöyle çıkacağım sahaya. Yani normalde geçmeyi düşünüyorum ama hadi bir kupa görelim ya. Kariyere başladığımızdan beri kupa kaldıramadık. Yani kaldırdık da biz göremedik. Yanlış telaffuz ettim, üzgünüm. Davinson'u alalım. Tete'yi oynatmak istiyorum ya. Tete gel. Ama Barış da oynayacak. Barış, Abdülkerim, Günay. Günay oynasın. Günay Güvenç. Ya da yok, MUSLERA oynasın. MUSLERA kupayı kaldıracak çünkü. Kaan Ayhan. Sol bekte görevi yapsın. Hadi maça geçelim. Bir günde oynanacak maç var da iyi kesti Edgar. O kupayı alacağız. O kupa bizde. Yağmurlu bir günde deyince aklıma şey geldi. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Beşiktaş'ın bestesiydi değil mi o ya? Bu arada güzel bir kurtarış yaptı MUSLERA. Abov. Abov onu tut. Hop tamam. Sergio Tete. Defansına yardımcı. Hayatımda attığım en temiz ara paslarından biri olabilirdi aslında geçse ama. Kaan çok iyi. Taçı da bize kazandırdı sanıyorum. Evet. Adamsın Kaan Ayhan. Tete. MERTENS. Bıraktı Mauro İCARDİ. Vurdu. Çok çok zayıf. Muhammed Şengezer. Bu arada Okan Buruk 100. maçına çıkıyor Galatasaray'ımızda. Tebrik ediyoruz. Karzev, Özcan, Berkay Özcan, Hop, Abdülkerim Bardakçı, Kaan Ayhan, Oliveira, MERTENS kötü pas. Lucas Lima, Aleksic. Kupayı bayağı istiyor Başakşehir, belli ediyor kendi oyun tarzından ama bu kupa ya bizim olacak ya bizim olacak. Evet, golü yedik. Bizim olmayabilir bu kupa. Berkay Özcan attı. Şimdi MERTENS, Tete. Tete dedi ki sizin yapacağınız işe tüküreyim. Herkesi çalımlayarak gitti. Tete, Tete, Tete. Volkan mıydı? Yok Muhammed, özür diliyorum. Volkan Babacan'ı görmeye alışmışım Başakşehir kalesinde. Otomatik Volkan Babacan diyorum. Abo.
Tut. Çok güzel Kaan Ayhan. Oliveira. Ulan kaçıyordu be Angelino. Kötü. Kötü. Provot. Hop. Penaltı dedi hakem. Saçma bir penaltıydı gerçekten. 2-0 Başakşehir önde. Bir düzeleyim abi. Şimdi yandım Başakşehir. Tete. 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 İCARDİ Tete. Ömer Ali'yi deli etti Tete. MERTENS vur. Ah be. Leonardo Duarte. Hop. Olmadı. Güzel. Boey. Barış. Icardi'den Barış'a. Barış. Boy. İCARDİ Barış. Barış Alper. Barış Alper. Hocam penaltı. Hocam penaltı. Barış Alper Yılmaz. Penaltıyı kazandırdı bize. Ben bu penaltıyı atamazsam bu oyunu bırakırım aga. Lan. Evet arkadaşlar, bu son FIFA videomdu. Penaltıyı atamadım. Yapacak bir şey yok. Gol. Hayır.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Ne oldu? El. Allah kahretmesin. Çok büyük konuştum arkadaşlar. Büyük konuşmayın. Asla büyük konuşmayın. Karzev. Ahmet Kutucu. MUSLERA. Torreira sarı kart. Barış. Boy. Barış. Barış Alper. Hop. Ne yapıyorsun Barış Alper? Korner. İkinci yarı bambaşka bir Galatasaray lazım bize. Davinson. İCARDİ olmuyor. Hocam bitir hocam. Mahvettiler bizi, bitir. İçimizden geçti Başakşehir ya. Hemen hızlı bir şekilde oyuncu değişiklikleri. Hakim Ziyech.
Ulan Kerem Aktürkoğlu nerede? Heh, burada. Korktum bir an. Ziyech Tete şu şekil devam edeceğiz. Barış bugün bize yaramadı. Karzek. Karzev pardon, ne Karzek? Ziyech oyunda. Kerem oyunda. Sanchez girdi araya, Torreira. Oliveira, Kerem. Kaan Ayhan, Kerem kaptırdı. Çok konsantre oldum. Çok güzel Davinson Sanchez. Çok güzel Davinson Sanchez bizde. Kerem. İnanılmaz geçti rakibini. Kerem. Hop. Bakkala çakkala. Kerem vur ve gol. Kerem Aktürkoğlu, Harry Potter. Şu gol sevincini ekleyin artık ya. Koş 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 koş. Keşke koşmasaydın, yorulacaksın şimdi. Kerem. Ulan dedim hadi bir vurayım. Hiç beklemiyordum gol olmasını. Önüm çok doluydu. Daha fazla gitmeyeyim dedim. Vurayım dedim. Kerem Aktürkoğlu skoru 2-1'e getirdi. Hocam adam değişmiyor ama. Ayıp. Kaan Ayhan. Tehlikeyi sezdi, durdurdu. Faulle de olsa. Tamam, top bizde. Tete. İCARDİ. İCARDİ bu pozisyonu bitirecek İCARDİ. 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 Çekti ulan. Ne yapıyorsun be İCARDİ be? Ömer Ali. Kerem. Baskıda İCARDİ baskıda. Başakşehir'i baskıyla caydırmaya çalışıyoruz oyunundan ama herifler çok iyi çıkıyor baskıdan aga. Hop. Oliveira. Kötü bir... Çok güzel Davinson. Çok güzel Davinson. Yapma ya. MUSLERA. MUSLERA, MUSLERA, MUSLERA. ZAHA çık Tete. Pardon, Tete çık ZAHA, tam tersi. Bir gol daha lazım. Ahmet Tuğba oyunda Ömer Ali yerine. Onlar da.
Çok güzel. Karzev MUSLERA. Bunlar bizi darmadağın edecek var ya. Şu topu almamız lazım artık. Orta geldi. Davinson. Ziyech miydi? Evet sanırım. Abdülkerim. Abdülkerim. Hadi bakayım. Bir şey deneyeyim. Yok olmadı. İçeri girecektim de. Abdülkerim çok yavaş. Zaha'dan Abdülkerim'e. Abdülkerim. Abdülkerim orta. Gelmedi. Tamam dur şimdi gol atmamız lazım. Şart. Kupayı kazanmak istiyorsak. Davinson. Kaan. Kerem iyi geçti. Kaan'a bıraktı. Kaan. Ziyech miydi? Bir şeyler oldu. İCARDİ yerine Halil oyunda. Korner. Halil Dervişoğlu. Bu arada bir vuruş. Abdülkerim. Olmadı. Yakın oynama. Yakın oynama. Yakın oynama. Yakın oynama. Allah Allah. Ay. Başakşehir var ya. Sacha Boey. Davinson. Sergio. Kerem. Ya Halil ya. Kovalıyoruz. Değiştir artık şu adamı. Ne? Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar maalesef. Elim bozuldu ya. Sezonu kapatıyoruz arkadaşlar. Sizinle beraber bir sonraki yıla geçelim ve videoyu bitirelim.
Allah moralim bozuldu. Hiç konuşasım falan da yok. Kusura bakmayın. Sezon sonu diyelim.
Olmuyor. Olmuyor, olmayacak. Aynı şeyleri yapıp farklı bir sonuç bekleme. 8 kere denedin, olmadı.
Bizle çalışmak istiyor yine yönetim kurulu. Bize onay vermiş. Bir zahmet onay versin. Şampiyon olduk. Türkiye Kupası'nı da alabilirdik bence ya. Of. Vallahi çok moralim bozuldu ya. Moralimi düzeltmek isterseniz abone olup like atın. Hemen reklam. Hadi. Bugün iyi değildik ya. Bugün sonuç beni tatmin etmedi bu bölüm. Türkiye Kupası'nı alsaydık çok iyi olacaktı ya. Evet. Takımdan ayrılan isim Morutan sanıyorum. Bakayım. Bu Morutan değilse ben de bu oyunu bırakırım bak. O kadar net konuşuyorum. %100 Morutan takımdan ayrılan o adam. Bütçeyi görüyorsunuz. 133 milyon. Kim o? Ananız Muslera'ymış o. Evet arkadaşlar, MUSLERA gitti. Emekli oldu galiba ki. Bakayım. MUSLERA emekli değilse alalım. Maalesef. Fernando MUSLERA emekli. Onun yerine Peña'yı alacağız. Hemen sizinle beraber alalım. Iñaki Peña. Iñaki Peña diye okunuyor sanıyorum. Iñaki Peña için görüşmelere başlıyoruz. Hemen sizinle beraber satın alalım Peña'yı. Ndombele'yi de alsak mı lan? Thomas Partey. 10 milyon euro. Hayır, kulüple görüşmelere başlayalım. 6-7'ye bitiririz gibime geldi. 7 lan dur, 7000 pardon. Karıştırıyorum hala şu bazen. 7 milyon euro. 7 milyon euro artı 13 pay diyor. Payı kaldır. 7.400 diyelim. Tamam. Peña Galatasaray'ımızda.
Yorumlara bu arada istediğiniz transferleri yazabilirsiniz. Alırım yani. Ama muhtemelen bu videoyu siz baya baya sonra izleyeceksiniz. Olsun. Seri devam ederse alırım. Yani Peña kaç istiyorsun? Aslan parçası. 60 bin şuradan verelim. 100 bin de buradan vereyim. Tamam. İyi kurtardık. Makul. Orta sahaya bir eleman alsak mı ya 8 numaraya? Lazım çünkü, biliyorsunuz mu? Günay yerine Peña gelsin. Lan Peña da 75'miş. Ne anladım ben bu işten? Ben 78 bekliyorum. Olsun. Evet. Kadromuz şu şekil. MUSLERA maalesef emekli oldu. Yapacak bir şey yok. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Onlar sizde biliyorsunuz zaten. Bay bay.